Hocam sırasıyla 20, 30, 40, 50 yaşları için birer işlem önerme hakkınız olsaydı hangi işlemi önerirdiniz?
20'li yaşlarda genelde özellikle bayanların en çok istediği şey dudak dolgusu. Dudakların daha dolgun olduğu bir ifade kadınları daha çok mutlu ediyor. 30'lu yaşlarda botoks oldukça önemli ama bazen nem aşıları, gençlik aşılarından yararlanıyorlar. 40'lı yaşlara gelince iş biraz daha değişiyor. Burada biraz botoksun veya bir takım dolgu ürünlerinin mutlaka kullanımı gerekiyor. Bazı çizgiler, işte nazolabial katlantı, yanaklardaki bir takım boşlukları düzeltme gibi veya çene hattını toparlama gibi uygulamalardan dolgu veya botoks uygulamaları, bazen de lazerle düzeltici tedavilerden yararlanmak gerekiyor. 50'li yaşlara geldiğimizde ise iş her türlü tedavinin içinde olduğu bir karışım uygulamak lazım. Gerek botoks, gerek mezoterapi, kolajen arttırıcı ürün kullanımı veya bir takım dolgularla desteklenerek ve lazer uygulamalarından destek alarak elde edilecek sonucu maksimize etmeye çalışıyoruz.